Herkese merhaba arkadaşlar. Söz verdiğimiz gibi günlük olarak güncel bulduğumuz coinlerin analizleri geliyor. Gün içerisinde ekstra short videolar da atıyorum. Bunları da takip edenler çok iyi biliyor. Bugün dikkatimi çeken bir coin, daha doğrusu benim geç olarak dikkatimi çekmiş S X P yani Solar Coin. Bakıyoruz CoinMarketCap sıralaması şu anda seksen beşlerde. Evet, sadece bugün yüzde yirmilik bir yükseliş yaşamış. Daha önceki yükselişlerini saymıyorum. Sadece bugünlük bir yüzde yirmilik yükseliş yaşamış. Hacim olarak yüzde otuz üçlük bir artış var son yirmi dört saatte. Hemen coin'imizin analizine geçelim. Bakın arkadaşlar, S X P coin'in analizimize geçiyoruz. dört saatlik bir grafikte bakacağım. Şimdi S X P coin normalde bakın yükseliş olarak şöyle bir hesaplayalım. Kabataslak yüzde iki yüz yetmiş beş yani iki buçuk x yapmış bir coin, üç x'e kadar yaklaşmış. Hemen bakıyoruz. Biz bu coin'i öncesinde bakın hemen şu şekilde yapalım. Eğer bu coin'i buralardan yakalamış olsaydık çok güzel alabilirdik. Bakın arkadaşlar. Şurada çok güzel bir şekilde bakın burada çok güzel bir şekilde kırılım yapıyor. Arkasına retestini yapıp yükselişine devam ediyor. Biz bu coin'i buralarda kaçırdık. Şimdi ben bu coin'i daha önceden fark etmiş olsaydım hem de sizin de bakış açınızı geliştirmek için, yani kendi bakış açımı size yansıtmak için bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi bakın bu coin'de şöyle bir düşüş trendimiz var. Bakın yükselişimiz var ve arkasından düşüşümüze devam ediyor. Şimdi şu alan bize zaten direnç oluyor. Ben bu tarz durumlarda ne yapıyorum? Örnek veriyorum. Bakın ben bu coin'i neden orada kaçırdım? Şimdi şu şekilde baktığımız takdirde ben bunu normal şartlarda bakın düşüyor, tepesini yapıyor, düşüyor, tepesini yapıyor, tekrardan düşüyor. İlk etapta ben bunu sıfır yirmi altı seksen dokuz üzerinde bir dört saatlik kapanışta alırdım. Diyelim ki bunu kaçırdım ve testini beklerdim. Asıl önemli nokta benim için şurası. Buradaki tepenin kırılımı. Bakın buradaki tepeye çünkü daha öncesinde şöyle gösteriyorum. Gidiyor. Tekrardan retestini yapıyor. Tekrardan yükseliyor. Yani burada ortalama zaten bakın şöyle ki dört altı yani yirmi dört saat bir gün kaybı var. Ben bunun üzerindeki dört saatlik kapanışta bunu alırdım. Şimdi hemen bir saatliğe geçelim. Evet, saatlikte de bakın çok güzel bir şekilde çalışıyor. Teknik çok iyi çalışmış. Bunu haftalık grafiğe alıyoruz şu anda. Hemen bakıyorum. Şimdi bakın. Bir saniye. Tepeden zaten yüzde doksan altı düşmüş bir coin'den bahsediyoruz. Bakın yüzde doksan altı düşmüş bir coin'den bahsediyoruz. dört saatlik grafikte tamam iki, yüzde iki yüz yetmiş beş yükselmiş olabilir. Ancak haftalık olarak grafiğe baktığımızda zaten çok aşağılarda olduğunu görüyoruz. Şimdi arkadaşlar tüm bildiklerimizi unutalım kısaca.
Biraz önce dört saatlik grafikte baktığımızda uzun vadede bakacağız. Bu coin normalde ilk alım yeri bakın şurası. sıfır nokta elli altı elli. Bakın buraya bir retest olmamış. Buraya bir tekrardan retest olabilir. Çünkü burası gerçekten de önemli bir tepedir. Coin bu tepeyi otuz Mayıs iki bin yirmi iki, bakın on bir ay önce burada bir tepe oluşturuyor ve on bir ay sonrasında bu tepeyi kırıyor. Bu kadar güçlü bir şekilde tepeyi bu kadar hacimli kırabiliyorsa eğer haftalıkta, bu coin'de yüzde iki yüz yetmiş beşten ziyade benim önerim şurası gelebilir. Burası da nedir? bir yetmiş bandı. Bakın yüzde iki yüz yetmiş beş yükselmiş bir coin, ancak buradan daha yüzde doksan yedilik bir yolu olduğunu düşünüyorum. Tamamen kendi şahsi düşüncemdir. Herhangi bir yatırım tavsiyesi içermez. Şu alana baktığımızda bakın kırmızı mumlar sürekli kırmızı mum haftalıkta. Yalnız sadece şurada ufaktan bir direnç alanı oluşabilir. O da bir yirmi seviyeleri. Oraya bile gelmesi yüzde kırk demek arkadaşlar. yüzde kırklık bir yükselişten bahsediyorum ilk etapta. Şöyle bir bakacak olursak. Evet bakın. Şurası bir, iki, bakın. Şurası da üçüncü temasımız. Şimdi haftalık olarak bakılan grafikler her zaman daha güzeldir diye düşünüyorum. Bakın üçüncü temastan sonra da bu şekilde hemen şurayı kapatıyoruz. Dediğim gibi bir yirmi arkasından bir yetmiş beş bandı çok çok iyidir. Ben bu coin'de yani yüzde kırkı için kaçı göze almam lazım riski olarak? yüzde otuz ikilik bir düşüş. yüzde otuz ikiyi göze alabilir miyim? Şöyle bir şey yapabiliriz. Günlüğü alalım hemen. Bakın arkadaşlar günlükte bakın hareket şu şekilde ilerliyor. Bana kalırsa eğer örnek veriyorum. Şu bölge bile bakın şu bölge bile hala B T C'de ani bir dump olursa beklenebilecek bir bölgedir. Net olarak söylüyorum. Ama ilk etapta neresi olabilir? Burayı tepe olarak sayarsak eğer bakın tekrardan şu bölge özellikle gayet iyi alandır. Bakalım sıfır altmış iki sıfır altmış dokuz arası. Evet arkadaşlar, S X P Coin'de söyleyeceklerim bu kadar. Analizini yapmamı istediğiniz bir coin varsa yorumlarda belirtin. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.